Bir Bilene Sorduk programımızın üçüncü oturumunu gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Bugün program konuğumuz Sayın Yusuf Bulut ÖZTÜRK olacak.
Gençlerden ben de öğreniyorum yani. Hadi şu soruyu sorabilirsiniz. Şirketi nasıl yönetiyorsunuz? Şirketi müşterilerden ve sizlerden gelen önerilerle yönetiyorum. Bunu söyleyebilirim. En önemlisi bu yani. Karşılıklı dinleyerekten bunu yapıyoruz yani. Beni motive eden en büyük şey de arkamda bir ailemin olması, çoluğumun çocuğumun olması, artı sizlerin olmanız. Bu kadar insan var yani. Hepsi benim ailem sayılır yani. Dolayısıyla beni en büyük motive eden şeyler bunlar.